Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Kova burçları için Temmuz ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz ne varsa aşkta, işte, sağlıkta bir aylık süreçte bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, e, muhabbet kuşu çıkmış. Yani sizin çok iyi anlaştığınız birisiyle şu sıralar bir soğukluk e, yaşadığınızı görüyorum. Çünkü bu kuşun e, yana döndüğünü, özlem duyduğunu, yani e, sizinle çok güzelken sohbeti bir anda bozulan bir sevgi var burada. Evet, devam edelim. Yani özlem duyuyor sizin o muhabbetinize, o sohbetinize özlem duyan birisi var. Bunun anlamı bu arkadaşlar. Çünkü aranızda ne olursa, ne yaşanırsa yaşansın ayrılmıyorsunuz sanki, ya da soğukluk bir şey bile yaşansa, kopukluk bile olsa bir şekilde birbirinizi hissettiğiniz birisi var. Aynı şekil karşı tarafta aynı şekil hissediyormuş arkadaşlar. Evet, özlem duyuyor şu anda bu kişi. Evet, ee, bir erkek var burada. Erkek enerjisi çıkmış. Size karşı bir e, yalan mı söyledi? Bu iş çevrenizde de olabilir. Aşkta da olabilir. Bakın size yalan söyleyen birisi var. Ama erkek enerjisi de çıkıyor arkadaşlar. Hani hangisi size uyuyorsa lütfen aldım kabul ettim deyin. Çünkü beni de bayan da dinliyor, erkek de dinliyor. Ama bunu yaşayanlarınız olmuş sanki. Biraz sabırlı olun. Sizi üzen kim varsa şu sıralar biraz sab- sabretmenizi istiyorum. Adımlar alırsınız. Ufak tefek adımlar bu ay. Evet, egolu insanlar size uygun değilmiş. Yani e, size birisi güç gösterisi yapıyorsa, böyle üstten üstten bakıyorsa bu kişilere siz asla e, uyum sağlayamazsınız. Yani böyle birileriyle anlaşamazsınız. Demek ki birileri var böyle ve bu durum sizi huzursuz ediyormuş. Yani bu işte de olabilir, etrafınızdan birileri de olabilir. Bir, bazılarına böyle bir soğukluk yapacaksınız bu ay arkadaşlar. Böyle davranan kişilere, etrafınızda kim varsa artık, kim yaparsa. Evet, bir yere gideceksiniz. Bu yer size çok iyi gelecek. Biraz mesafesi var bu yerin ama ya piknik alanı ya böyle tatil amaçlı kesinlikle e, size iyi gelecek değişiklik yapacağınızı görüyorum. Ama yol da var.
Evet, gizli düşmanlıklar çevrenizdeymiş ama siz bunları göreceksiniz arkadaşlar. Kim size karşı bir soğukluk yapıyor, kim size karşı sinsilik yapıyor göreceksiniz. Siz sadece gözü açık olun. Ee, hiçbir şey sizi üzmesin. E, tamam siz e, değer veriyorsunuzdur. Hani belki de beklemiyorsunuzdur bazı kişilerden, hani sevdiğiniz insanlardan. Ama bir ufak tefek hayal kırıklıkları olabilir ya da yapmaz dediğiniz bir insan sizi bu ay içerisinde bir lafıyla sözüyle incitebilir arkadaşlar. E şimdi bu düşünmeden konuşan da olacakmış ama bilerek de yapanlar da olacakmış. Şimdi bunları ayırt edin. Devamlı birisi size hep huzursuz etmeye çalışıyorsa bu kişiye bir mesafe koymanız lazımmış. Artık zamanı gelmiş demek ki. Ama çok iyi anlaştığınız halde ufak bir lafıyla, lafının belki nereye gittiğini bilemez o an. Sonra gönlünüzü almaya çalışırsa bir insan, bu kişi bilin ki düşünmeden konuşmuştur. İzin verin arkadaşlar, kendisini açıklasın. Çünkü böyle durumlarınız olabilir diyor bakın. Evet, biraz düzeltelim arkadaşlar. Hı. Devam edelim. Duygu ve düşünceler biraz yoğun olacak bu ay. Ee, aşk anlamında daha çok böyle düşünceli olacaksınız. Ee, sevdiğiniz insanlara karşı bir zayıflığınız olacak. Hani e, üzüyorlardır sizi ama siz yine sevdiğinizden dolayı yakın akrabanız, yakın çevrenizden birilerine yardım etmek isteyebilirsiniz. Ama bir başkasıyla da bu konuda arada kalıyorsunuz. Belki evlisiniz, eşinizle arada kalıyorsunuz. Hani yapılanları o da görüyordur. Ama siz e, mecburiyetten dolayı belki böyle bir alttan alabilirsiniz bazı şeyleri. Evet, böyle göründü evliler için. Arkadaşlar kapalı bir yerde bir düğün ortamı mı, eğlence ortamı mı, böyle bir ortamda bulunacaksınız bu Temmuz ayında. Yani davet de alabilirsiniz. Belki e, müzikal olabilir, böyle, böyle bir yerlere gidebilirsiniz. Çalgılı, müzikli bir yerler gözüküyor. Arkadaşlarınızla ya da anlaştığınız kişilerle. Evet, e, düşünceli çıkıyorsunuz. Gerçekten bu ay çok düşünceli olacaksınız. Her şeyi ince ayrıntısına kadar düşünüp hareket edeceksiniz ve bu size doğru hamleler yapmanıza sebep olacak. Evet, uykunuz biraz kaçabilir arkadaşlar ya da düzensiz uyuyabilirsiniz bu dönemlerde. Ee, geçici olacakmış ve bir hamile haberi alacaksınız ama yeni hamile haberi bu. Ee, çocuk özlemi duyuyorsanız, çocuğunuz olmuyorsa ya da bununla alakalı bir tedavi görenleriniz varsa buralarda güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Sevineceksiniz. Şimdi üzüldüğünüz konularda bir anda duygusallaşıp kendi halinizde gözyaşı dökebilirsiniz. Ee, belki de bunu içinize atıyorsunuz. İçten içe de ağlıyor olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunun işareti var. Üzülüyorsunuz. Bu buraya yansıyor. Yani bu gözyaşı olarak da yansıyor. Bu içten içe akıttığınız gözyaşı olarak da yansıyor.
Salıp gidin bu düşüncelerinizi diyeceğim ama yapamıyorsunuz. Çünkü haksızlıklar olmuş olabilir. Biraz bunlardan zor kurtuluyor olabilirsiniz. Hani sizin niyetinizle başkalarının niyeti bir değil. Bunları fark ettiyseniz arkadaşlar bunlardan dolayı biraz içinize atabilirsiniz. Depresyon e, halleriniz olabilirmiş. Ama geçecek. Güçlü bir şekilde ayaklanacaksınız. Ve kime nasıl davranmanız gerektiğini bu ay içerisinde anlayacaksınız. Evet. Şimdi bir evlilik teklifi alabilirsiniz bu ay içerisinde. Ciddiyete giden beraberlikler olabilirmiş. Ee, ya da arkadaşlar aile tanışması, arkadaş ortamlarına sevgilinize girmeniz olabilir. Bir yerlere belki baş başa gitme durumlarınız olabilir. Teklif alacaksınız. Devam eden beraberliklerde ya da evliliklerde hep böyle uyum içinde olma durumu var. Evet, şu an bir soğukluk var ama gidecek diyor bakın. Başkaları yüzünden tartışmayın canlarım. Kimseye fırsat vermeyin. Kıskançlık var etrafınızda. Bu kişilere karşı inadına iyi olun. Gerçekten. Ee, hiç polemiğe girmeyin. Duyduğunuz bir şey varsa bilin ki kıskançlıktan yapılıyor. Hiç kimseyle böyle polemiğe girmeyin. Neden dedin? Niye dedin? Gibi gibi. Gerek yok. Biraz da söyleyen kişi de size abartacak da olabilir. Eklemeler de yapabilecek olabilir. Ama bu fırsatı veren kim? Karşı taraf. Bekleyin arkadaşlar. Herkesten her şeyi bekleyin. Ama iletişimlerinizi ille de mecburiyetten yapıyorsanız da bu söyleyen kişilere karşı mesafe koyun, yeterli. O soğukluğu o karşıdaki insan hisseder yani. Nedenini bilir. Ya da duyduklarınızı bildiğinizi bir şekilde ima da edebilirsiniz. Hani gerek yok. Çok polemiğe girmeyin. Kıskanılıyorsunuz çünkü, imreniliyorsunuz. Konuşmalarınızda, davranışlarınızda ya da görüntünüzde. Evet kova burçları, bir ders, bir kurs, bilmiyorum bir sınav mı? Burada böyle bir süreç var. E, odaklandığınız zaman başarırsınız arkadaşlar. Kafanızı biraz arındırın ama hani düşünceleri bırakın, salın gitsin. E, bu dönemi atlatana kadar ya da bu sınav, bu kurs neyse. Bu ehliyet kursu da olabilir, okulla alakalı bir durum da olabilir. Belki bir işe girmek için bir öğrenim de görüyor olabilirsiniz ama neyse bunu başaracaksınız. Evet, çocuğunuzla alakalı e, çocuğu olanlar için güzel bir durum hissediyorum. Belki çocuğunuz çalışmıyor, belki iş başvurusunda e, olumlu cevap gelebilir. Devlet kapısıyla bir işiniz hallolacak ya da beyaz bir kağıt, temize çıkan bir durumlar olacak. Hani belki cezaevinde yatan bir yakınınız var, belki devlet kapısında bir işiniz var. Hani hepinize göre durumlar değişecektir arkadaşlar. Herkes aynı şeyi yaşamıyor. İşte bu gibi durumlarda bir temiz olay var, temiz haber varmış.
Evet, bir malınızı satışa çıkarabilirsiniz. Biraz yavaş ilerleyebilir bu süreç ama satarsınız gözüküyor. Bir de kiralama mı? Neyi kiralayacaksınız arkadaşlar? Bir yeri kiralamak isteyeceksiniz. Bu yazlık bir bölge olabilir, bir yerde kalmak için. Ee, taşınma olabilir, bir yeri kira, kiraya çıkmak için. Böyle bir araştırma, bir şeyler peşinde olacaksınız bu ay içerisinde. Üzerinizden de büyük bir yük atacaksınız ve rahatlayacaksınız canlarım. Bu yükünüz neyse sizi hafifletecek. Sorumluluk çok fazla var sanki üzerinizde. İnan değişime çok ihtiyacınız var. Biraz da kendinize zaman ayırın. Başkalarını düşünmekten ya da birilerini memnun etmekten kendinize zaman ayıramadığınızı görüyorum. Evet, biraz bir şeyler kulağınıza gelecek, laf, lakırtı, dedikodu. Biraz haksızlıklar var çevrenizden size ama dediğim gibi arkadaşlar kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilsiniz. Siz kendinizi bildikten sonra, doğru olanı yaptıktan sonra kim ne derse desin ama kişilere göre de hareket edin, davranış yapın. Bu kişilere biraz mesafe koyun. Yani her şeyi de yapmalarına izin vermeyin. Biraz bu durumlar, soğukluk yapmanız bu kişilere bir ders olabilirmiş. Evet, eşinizle e, üçüncü kişilerden dolayı tartışmayın. Kesinlikle haklı olduğu konuları var karşı tarafın ama kötü bir alışkanlığı varsa ya da ben bu durumdan hoşlanmıyorum diyorsanız bu kişiyle konuşabilirsiniz. Doğru zamanlama olarak gözüküyor. Öncesinde çok konuştum, sonuç alamadım diyorsanız da arkadaşlar şu sıralar doğru zamanlama olarak çıkmış bu durum. Uslubunuza dikkat ederek her sıkıntınızı dile getirebilirsiniz ya aklınızdaki kişiye ya eşinize. Evet, dönüşleri alacaksınız. Tabii ki bu dönüşlerde barışmak istemeyenler de olabilir. Ee, ya da barışmak isteyenler de var. Artık bu kişiyi e, dinleyin, fırsat verin. İçinizi bir dökün ya da rahatlayın arkadaşlar. Bu çünkü kafanızda takıntı olabilir ilerisi için. Yine görüşmek istemezseniz görüşmeyin ama dinleyin diyor bakın, yani bilmiyorum. Bir fırsat verin karşınızdaki insana. Yine olmazsanız olmayın. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.